Değerli arkadaşlar, üç bin altı yüz ek gösterge ve ek göstergelerin düzenlenmesi konusunda ikinci toplantıyı bugün tamamladık. İlk toplantıda kamudaki personel sayıları üzerinden e, bir e, Çalışma Bakanlığı tarafından sunum yapılmıştı. İkinci toplantıda bugün e, ek göstergenin çerçevesi nasıl olmalı konusunda teknik tartışmalar e, yapıldı ve bizim temel yaklaşımımız Memur-Sen olarak şu: toplu sözleşme masasında sadece dört meslek grubu üzerinden ifade edilen üç bin altı yüz ek gösterge yerine tüm kamuyu içerisinde alan üç bin altı yüz ek gösterge ve ek göstergelerin düzenlenmesi şeklinde karar almıştık. Onun için bugünkü toplantıda e, tüm çalışanları kendini iç-, kendisini içeride bulunacağı, içeride bulacağı, e, kapsam içerisinde, e, kendisini hissedeceği bir e, genel memnuniyeti baz alan adaletli bir düzenleme konusunda e, temel yaklaşımımızı ve ısrarımızı ifade ettik. Orada üç bin altı yüz ek göstergeye ulaşabilecekleri var ama tazminat yansıtma oranlarından da bu anlamda üç bin altı yüz ek göstergedeki sistematiğe aynı şekilde, e, benzeyecek şekilde memnuniyet üretecek çerçeve de var. Bu açıdan, e, kamudaki personel sistematiği içerisinde ek gösterge sistematiğini dikkate alarak tüm kamu çalışanlarını bunun içerisinde kendini bulacağı bir çerçevede tazminat yansıtma oranlarını da yükselterek ö-, e, esas olan emekli maaşlarına ve emekli ikramiyelerine dokunacak şekilde bir memnuniyet üretme konusunda temel yaklaşımımızı hizmet kolları bazlı, genel bazlı, e, kamu tarafıyla paylaştık. Ve bu anlamda, e, kamu tarafının kendince bir, e, taslak çalışmasının olduğunu gördük. Ama bu anlamda taslağın, e, bizimle, e, bir anda paylaşmak yerine bu anlamda bizim hizmet, e, kolu bazlı ve genel anlamda yaklaşımımız alınmak istendi. Şimdi bundan sonraki süreç nasıl izleyecek? Şöyle olacak. O, on Mayıs'ta üçüncü defa komisyon bir araya gelecek ama on Mayıs'a kadar konfederasyonumuzun mutfağıyla Çalışma Genel Müdürlüğü karşılıklı görüşmeler yaparak iş belli bir çerçeveye kadar taşınacak ve Çalışma Genel Müdürlüğü hizmet kollarımızın başkanlarını ve teknik ekiplerini de dinleyerek bu anlamda herhangi bir boşluk olmaması, kimsenin bu anlamda, e, kör noktada kalmaması konusunda, e, karşılıklı bir süreç yönetimi yapılacak. İnşallah üçüncü toplantıda bir araya gelmek üzere diyorum ve hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Sağ olun.